Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Takipçilerimiz bu bölgeyi çok iyi biliyor. Burası hemen tam arka tarafımız, maksimum hız yarışması yaptığımız efsane bir parkurumuz arkadaşlar. Bugün maksimum hız yarışması yapacağız. Hem de kimle biliyor musunuz? Bakalım mı? Örümcek ve arabaları görüyorsunuz. Bugün BMW ailesiyle maksimum hız yarışması yapacağız. Kahramanlarımız arabalarında hazır bir şekilde bekliyor. Arabaları göstereceğim. Siz de arabaları gördükten sonra favori arabanızı yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel arabalarımız var bugün. Hepsi çok güçlü ve hızlı ve pahalı arabalar. Burada Superman'in BMW M3'ünü görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Yanında BMW X6 var. Harika bir SUV. Burada BMW M6 var. Batman'in arabası. Çok güzel bir araç. Burada BMW i8'i görüyorsunuz. Thor kullanacak. Güzel bir rengi var. BMW 7 serisi var burada. Burada X7 var. Burada BMW M8 ve BMW M5 bizlerle. Arabalar inanılmaz güzel ve çok güçlüler. Önce Örümcek başlayacak BMW'nin 7 serisiyle. Çok güçlü ve çok hızlı arabalardan bir tanesi BMW 7 serisi arkadaşlar. Tabi maksimum hız yarışmasında en yüksek hıza kim ulaşacak? Birazdan göreceğiz. Örümcek şu an için BMW 7 serisiyle parkura başlayacak ve bakalım en yüksek hıza nasıl ulaşacak ve kaç kilometre hıza ulaşacak göreceğiz. Günün en hızlısı kim? Onu da birazdan belirleyeceğiz arkadaşlar. Direkt durma durma durma, başla başla abi, başla abi, güzel, 100'ü geçti. 110, 120, 130, 140, 150 kilometreye geçti şu an için, 160 kilometreye geçti, 170 kilometreye geçti. Şu an devam ediyor 4. 5. viteste 180 kilometre, 190. Abi 200'ü geçecek mi? Biraz yavaş geldi bana abi. 7 serisi BMW'nin en hızlı arabalarından, en lüks sedanlarından bir tanesi. Normalde bu arabanın şu an 260'ı falan geçmesi lazım. Kırmızının orada durduracağız. Ve 214. Abi ya bir BMW 7 serisinin 214 yapması gerçekten hiç iyi değil. Örümcek biraz bas dostum, bu nasıl bir hız? Abi çok daha iyi gitmesi lazımdı. 214 gerçekten bu araba için çok hızlı değil arkadaşlar. Bakalım Baldi ve BMW M5 neler yapacak. Bu da 2024 model bir BMW M5 arkadaşlar. Artık Eski M5'ler yavaş yavaş unutulmaya başlanacak. Yenisi gelecek bundan sonra 2024 ve 25 yılında da bu M5'i göreceksiniz arkadaşlar. İçini falan görüyorsunuz. Efsane bir araba. Hızının çok yüksek olacağını düşünüyorum. Yani 214'ü çok rahat geçecektir bence. Hazır mıyız? Baldi dostum, durmana gerek yok, direkt başlayabilirsin. 100 kilometreyi geçti. 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200'ü geçti. 214 kilometre maksimum hızlı geçti bile abi. Geçer dedim ben size. 230'u geçti şu an için. 240, 260 falan gelir gibi geliyor bana bu şu an. 260'ı da geçti. Oo, BMW M5'e bakın siz. 269'u gördüm son olarak arkadaşlar. Çok güzel bir hız. 269 kilometre ile günün en hızlısı oldu BMW M5. Tabi daha henüz iki araba yarıştı arkadaşlar. 269 kilometre gerçekten güzel bir hızdı. Günün en hızları arasında olacak gibi duruyor Baldi ve M5. Bakalım BMW X7 neler yapacak? 269 kilometreyi geçebilecek mi? Bugün gerçekten BMW ailesinin maksimum hız yarışması çok eğlenceli başladı. Siz favori arabanızı hala yazmadıysanız hemen şimdi yazın, kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri de açarsanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Haydi bakalım, 269 rekor vardı bildiğiniz üzere. Göreceğiz. Hazır mıyız? Haydi bakalım, bas. Bas abi, durmanıza gerek yok abi, başlangıç noktasında. Direkt başlayabilir kahramanlar. 120, 130, 140, 150'yi geçti. 160'ı geçti. 170. Şu an için devam ediyor. 180 km, 190 km, 200'ü geçti. 269 rekor vardı bildiğiniz üzere ama şu anki gidişe bakarsak 269'u görmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. 269'u görmeyecek gibi duruyor. 256'yı gördüm. 256 kilometrelik bir maksimum hız görebildik bugün BMW X7 ve Demir Adam'dan. Henüz 269 kilometrelik BMW M5'in rekorunu geçebilen olmadı. Bu maksimum hız yarışması bölgemiz birazcık kısa arkadaşlar. Yani biraz daha uzun olsa daha yüksek hızları görebilir kahramanlar ama biraz da hızlanmanın da önemli olduğu bir maksimum hız parkuru burası. Şimdi BMW M3'ü izleyeceğiz. Güzel bir araba, çok güçlü, çok hızlı. Bakalım 269 kilometrelik rekor geçilebilecek mi M3 ve Superman'den? Vallahi M3 çok hızlı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani M5'in en büyük rakiplerinden bir tanesi diyebilirim. Hazırsanız Superman, direkt başla dostum. Başla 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 başla. 100'ü geçti. 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200'ü geçti şu an için. Çok iyi gidiyor. Abi bu araba 269'u geçer söyleyeyim. 3. viteste 250 basan bir araba. 260'ı geçti.
270'i geçti, rekor geliyor. Hazır mısınız? 290 ve 303'ü gördüm son anda. Abi bu nasıl bir hız? 303 kilometrelik maksimum hız geldi arkadaşlar. 303 kilometre, bakın yanlış duymadınız. 303 kilometrelik inanılmaz bir rekor geldi şu an için Superman ve BMW M3'ten. 269'da M5'teydi rekor, 303'te M3'e geçti. İnanılmaz bir performans. 303 en yüksek hız şu an için. Batman arabasını şu an görüyorsunuz. M6 yine çok güzel bir araba gerçekten. Bak M3, M5 hepsini çok seviyorum BMW'de. Hemen hemen bütün iki serisi hariç çoğu arabayı beğeniyorum. Ama bu M6 çok acayip bir araba ya. Bence çok güzel bir araba arkadaşlar. BMW'nin 6 serisi ama artık yenileri gelmiyor bildiğim kadarıyla, üretilmiyor diye biliyorum 6 serisi için. Şu an izliyorsunuz. 303 kilometrelik bir top speed rekoru geldi BMW M3'ten. 200'ü geçti M6. 220, 230, 4. viteste şu an için kırmızıyı yaktı. 240 geldi. 250 geldi şu an için. 260 geldi, bakıyorum. 267'yi gördüm arkadaşlar. Son yüksek hız 267 idi. 69 olsa M5'i geçecekti zaten. Aman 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 aman. Batman ne yapıyor? Kurtar abi, aşağı düşme. Aşağı düşme. Bir şey olmaz düşse de ama düşme ya. Niye uğraşalım abi kurtarmak için seni şimdi. 267. Şu an için gerçekten iyi bir hızdı. BMW M6 ve Batman için 3. sıraya yerleşebildi. Günün en hızlısı BMW M3 303 kilometre ile liderliğini hala korumaya devam ediyor arkadaşlar. Bakalım diğer kahramanlarımız en yüksek kaç kilometre hıza ulaşacak arabalarıyla. Şimdi bir Thor'u izleyelim. Bir hibrit araba, elektrikli araba i8 karşınızda arkadaşlar. Hazırsanız Thor'un performansını izleyeceğiz. Benim tahminim 250-260 kilometreleri görebileceği yönünde BMW i8'in. Ya tahminim o yönde ama performansı kaç olur onu bilmiyorum ama 250-260 gibi olacak gibi gözüküyor. Bas abi bas, durma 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 durma. Güzel. 130, 140, 150 kilometreyle şu an devam ediyor. 170'i geçti şu an için. BMW ailesi maksimum hız yarışmasına devam ediyor. 200'ü geçti. 250'yi geçecek bu araba. Çok rahat geçecek 250'yi. 220'yi gördü. 230'u gördü şu an için. 240'ı gördü. 250 görür demiştim. Sanırım dediğim çıkacak gibi gözüküyor. 251'i gördü. Abi tahmin ettim, doğru çıktı. 250-260 dedim.
251 kilometrelik bir top speed'e ulaşabildi. Maksimum hıza ulaşabildi arkadaşlar. Thor ve arabası BMW i8. Gerçekten güzel hızlar geliyor BMW ailesinden. Ama 303 kilometrelik M3'ün performansını henüz kimse geçebilmiş değil arkadaşlar. Gerçekten M3 inanılmaz iş çıkardı bugün. Bakalım kalan arabalardan X6 veya BMW M8 geçebilecek mi 303'ü göreceğiz zaten. X6 da benim çok beğendiğim bir araba. Gerçekten çok güzel. Yani bunun da herhalde çok yenisi var gerçi. Bunun yok, bunun var pardon. Yok diyecektim yenisi de. Ama bizim ülkemizde çok az. X6 gelmiyor çok fazla. X5 çok ama X6 yok arkadaşlar. Bakalım X6'nın performansı nasıl olacak göreceğiz. Durma abi, başla başla, güzel. Hiç durmana gerek yok kaptan. Evet, biraz yavaş kaldı bu araba. Evet arkadaşlar, şu an bakın 140'ı daha yeni yeni geçebiliyor. Bayağı yavaş kaldı BMW X6 ve kaptan 160 kilometreyi şu an için geçti. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. 170 devam ediyor, devam ediyor. Etsin bakayım. 174'te şu an tıkandı araba. 175, bu arabanın daha fazla gitmesi lazım. Bu arabanın 230-240'ı çok rahat görebilmesi gerekiyor. 174'lü sanırım. Baya yavaş kaldı. X6 beni biraz üzdü. En sevdiğim arabalardan BMW ailesinde ama ona rağmen gerçekten hız konusunda bugün X6 baya kötü performans gösterdi kaptanda. Şu an günün en hızlısı BMW M3 303 kilometre ile devam ediyor arkadaşlar. Henüz bir şeyler değişmiş değil. Çünkü 303'ü geçebilen kimse yok arkadaşlar ama en büyük rakip henüz yarışmadı. Çünkü Recep abinin M8'i, yanlış bilmiyorsam BMW'nin en hızlı arabası M8 diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam en hızlı arabası M8. Bakalım Recep abi M8'de neler yapacak. 303'ü geçer mi bilmiyorum ama en hızlılarından bir tanesi BMW'nin, belki de en hızlısı, hatta en hızlısı, ben öyle biliyorum, en hızlısı olduğunu diye düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Abi bas gaza. Oy, bu araba 303'ü geçer söyleyeyim. Çok hızlı bir şekilde 200 kilometreyi geçti. Bakalım neler olacak. 220'yi geçti şu an için, 230'u geçti. Hatta birinci olamasa bile ikinciye gelir gibi gözüküyor. Evet, kesinlikle ikinciliği kesinleştirdi şu an için. 303 kilometre rekor vardı. 291. Abi ben size bir şey diyeyim mi? 291 ile şu an BMW M8 ikinci sıraya yerleşti. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer maksimum hız bölgemiz biraz daha uzun olsaydı Eğer M8 biraz daha iyi hızlanmaya sahip olsaydı kesinlikle birinci olabilirdi. Ve gerçekten Recep abinin performansı güzeldi ama sonuç olarak bugünün kazananı BMW M3 oldu arkadaşlar. 303 kilometre ile en iyiydi. Recep abi de M8'de ikinci sıraya yerleşti. Gerçekten güzel performanslar gördük bugün maksimum hız yarışmasında. Umarım sizin de favori arabanız en hızlı arabalar arasındadır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.